I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach.
Arkadaşlar selam. Yaklaşık herhalde bir senedir video atmıyordum. Herkese selamlar. Yaklaşık bir seneye yakındır herhalde video çekmiyordum. Ee, ama iki bin yirmi yılının gelen haberlerine göre. Arkadaşlar selam. Yaklaşık bir senedir video çekemiyorduk. Ama şu anda Emirhan'dayız ve arabanın folyosunu sökmeye başladık. Yarın otodromda Reza'nın yarışı var. Reza'nın düzenlediği Car Park Drift yarışı var. Ee, o yüzden ona gideceğiz ama artık böyle damalı eşek gibi gitmek istemiyoruz. Ee, en azından sarıya dönelim dedik. Ee, şimdi kaplama sökeceğiz. Onu hızlandırılmış bir şekilde veririz. Ondan sonrasına bakarız. Tekrar aranızdayız.
Zor bir iş. Uğraştırıcı.
Arkadaşlar günaydın. Arabanın folyolarını söktük. Şu anda yarışa gidiyoruz. Bir karar ver, bir karar ver. Dün folyo işlemlerini çektik ama en son video çekemedik. Zaten günün devamı yarış günüydü. Şimdi yarışa gidiyoruz.
Evet evet, hocam oraya. Hemen arkaları değiştirelim. Sonra küsküyü veremeyelim. Zaman yapıyorlar. Biz de bir çıkacağız, bakacağız. Bir de biliyorsun sağ koltuk çekişi vardı ya. Yani biz bugün buraya çok büyük goy goya geldik. Öyle ciddi bir şeyimiz yok aslında.
Teşekkürler. Nereye?
Hey!
Başladı.
Evet arkadaşlar, izlemişsinizdir. Antrenman bitti. Biraz buruk var. Yine küçük bir bariyer hatırası var. Birazdan yarış başlayacak. Brief, hatta brief'e çağırıyorlar. Briefing'e gidiyorum. Sonra yarış başlıyor.
İki tane sıralama turu attık. E, puanlar çok beklediğimiz gibi değil çünkü hem yağmur, bazı pistin bazı yerleri ıslak, bazı yerleri kuru. Ondan sonra işte antrenman yaptığımızdan daha küçülttüler şeyi, e, varillerin etrafını falan. Hatta çıktım şaşırdım ben sıralama turlarını. Dedim ne oluyor, varillerim olmaya bir başladım. Neyse bir iki yüz doksan beş yaptık. Yüksek ihtimalle finale kalacağız ama gerisi için pek durum açık gözükmüyor. Yedi değil yalnız. Kazandık. Gayet keyifliydi. Gayet keyifliydi.
Şampiyon konuş.
Başladı mı?
Hı hı.
Arkadaşlar tahmin ettiğimiz gibi <laughs> geçmedi. Ya keyifli bir yarış tampon. Ya gayet keyifliydi. Emeği geçen Emirhan, Baybo, Aso.
Hepsini yanlış.
Saçma bir video oldu bu ama adam akıllı YouTube videoları çok yakın zamanda gelecek. Çünkü adam akıllı çekemiyoruz. Çünkü adam akıllı ne çekecek birisi var. Yani ne uğraşabiliyoruz ne de editleyebiliyoruz. Ama en yakın zamanda ben de çok istiyorum YouTube'a geri dönmek. Sizlerden de öyle mesajlar alıyorum hani işte video çek video çek falan diye. Umarım en yakın zamanda yaparız. iki bin yirmi sezonunun ilk yarışında birincilikle başladığımız için çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Görüşürüz. Takipte kalın.